Yukarıdaki çiçeklerin ortasında yazılı ses olaylarının örnekleri yapraklarına yazılmıştır. Kaç numaralı çiçeklerin yaprağına yazılan örnekte hata vardır? A bir dört, B iki üç, C üç dört, D bir iki. İnceleyelim. bir. Benzeşme. Taşkın sözcüğünde benzeşme vardır. G sesi K'ye dönüşmüştür. Askı, askı sözcüğünde de benzeşme vardır. G sesi K'ye dönüşmüştür. Issız sözcüğünde benzeşme yoktur. Ağaçta sözcüğünde benzeşme vardır. D, T'ye dönüşmüştür. iki. Ünsüz yumuşaması. Evet, bakalım. Köpeğin sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. K yumuşak K'ye dönüşmüştür. Ayağı sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. K yumuşak K'ye dönüşmüştür. Kilidi sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. T D'ye dönüşmüştür. Yoğurdumuz sözcüğünde ünsüz yumuşaması vardır. T D'ye dönüşmüştür. üç. Ünlü düşmesi. Omzum sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Omuz sözcüğündeki U ünlüsü düşmüştür. Fikriniz sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Fikir sözcüğündeki i ünlüsü düşmüştür. Seyret sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Seyir ve etmek sözcükleri birleşirken i ünlüsü düşmüştür. Oğlu sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Oğul sözcüğüne ünlüyle başlayan bir ek getirilmiştir ve u ünlüsü düşmüştür. dört. Ünsüz türemesi. Zannetti. Zan ve etmek sözcükleri birleşirken n sesi türemiştir. Affetti. Affetmek sözcükleri birleşirken f sesi türemiştir. Hassas. Hassas sözcüğünde ünsüz türemesi yoktur. Hakkı sözcüğünde ünsüz türemesi vardır. bir ve dörtte yanlışlık yapılmıştır. Cevabımız A seçeneğidir. Seni sevdiğimi göreceksin sevmediğim zaman. Çünkü iki yüzüyle karşına çıkar hayat. Bir sözcük sessizliğin kanadı olur bakarsın. Ateşte pay alır kendine soğuktan. Yukarıdaki dizelerde ses olaylarından hangileri vardır? A. Benzeşme yumuşama, B. Yumuşama düşme, C. Daralma türeme, D. Türeme benzeşme.
İncelediğimizde verilen dizeleri ses olaylarından benzeşme ve yumuşamayı görebiliyoruz. Benzeşme son harfi F, S, T, K, Ç, Ş, H, P sert ünsüzlerinden olan bir kelimeye C, D, G yumuşak ünsüzleriyle başlayan bir ek eklendiğinde ekin başındaki yumuşak ünsüzler sertleşerek Ç, T, K'ye dönüşür. Buna ünsüz benzeşmesi denir. Bunun örneğini soğuktan sözcüğünde görüyoruz. D sertleşip T'ye dönüşmüştür. Yumuşamanın örneğini de görüyoruz. Ünsüz yumuşaması Türkçe'de P, Ç, T, K sert ünsüzleriyle biten sözcüklerin sonuna ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde sözcüğün sonundaki sert ünsüzler yumuşayıp B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşür. Buna ünsüz yumuşaması denir. Kanadı sözcüğünde bunu görebiliyoruz. Sözcüğümüz normalde kanattır. Ünlü ile başlayan bir ek getirilmiştir ve T, D'ye dönüşmüştür. Ünsüz yumuşamasının örneğini sevdiğimi sözcüğünde görebiliyoruz. Sevmediğim sözcüğünde görebiliyoruz. Sessizliğin sözcüğünde görebiliyoruz. Cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki alt çizili sözcüklerin hangisinde farklı bir ses olayı olmuştur? A. Elbisenin omzunda bir gül vardı. Burada ünlü düşmesi meydana gelmiştir. Normalde sözcüğümüz omuzdur. U ünlüsü düşmüştür. Ünlü düşmesi son hecesinde dar ünlü bulunan kelimeler ünlüyle başlayan bir ek aldığında kelimenin ikinci hecesindeki ünlü düşer. Buna ünlü düşmesi denir. B. Tavuk sonunda yumurtladı. Burada da sözcüğümüz normalde yumurtadır. A ünlüsü düşmüştür. C. Minicik elleriyle simit satıyor. Burada minicik sözcüğünü görüyoruz. Normalde sözcüğümüz miniktir. Cik eki getirildiğinde K ünsüzü düşmüştür. Burada ünsüz türemesi meydana gelmiştir. D. Aslında ben de suçluyum. Burada sözcüğümüz normalde asıldır. I ünlüsü düşmüştür. Ünlü düşmesi meydana gelmiştir. A, B, D seçeneğinde ünlü düşmesini görüyoruz. C seçeneğinde ise ünsüz düşmesini görüyoruz. Cevabımız C seçeneğidir. Ayla Derin son hecesinde I, I, U, Ü bulunan sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında çoğunlukla son hecedeki bu ünlü harf kaybolur. Evet, buna ünlü düşmesi denir. Mihir Asya sonu F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzleriyle biten kelimelere eklenen eklerde sert ünsüzle başlamalıdır. Buna ünsüz benzeşmesi denir.
Aytu, sonu K, T, Ç, P ile biten bir sözcüğe ünlü ile başlayan bir ek eklendiğinde sözcüğün sonundaki bu harfler B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşür. Buna ünsüz yumuşaması denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde tanımı yapılan ses olaylarından herhangi birinin örneği yoktur? A. Su içtiğin bardağı tezgaha bırak. Burada K ünsüzünün yumuşak G'ye dönüştüğünü görüyoruz. Ünsüz yumuşaması meydana gelmiştir. B. Yapılan yeni iş teklifini reddetmiş. Burada red ve etmek sözcükleri birleşirken D sesinin türediğini görüyoruz. Ünsüz türemesi meydana gelmiş. C. Bu sıcakta çarşıda ne işimiz var? Sıcakta sözcüğündeki D'nin T'ye dönüştüğünü görüyoruz. Ünsüz benzeşmesi meydana gelmiş. D. Fikrimizi şimdi mi soruyorsunuz? Burada fikir sözcüğündeki İ ünlüsünün düştüğünü görüyoruz. Ünlü düşmesi meydana gelmiş. Cevabımız B seçeneğidir. Gözlerindeki kederi öperim. Alın kırışığında kanat çırpan sevgiyi. Öyle yıkık durma ne olur, akşama düşen gün gibi. Bu dizelerde örneği bulunan ses olayının tanımı aşağıdakilerden hangisidir? A. Sonunda K, T, Ç, P harflerinden biri bulunan sözcük, ünlü ile başlayan bir ek aldığında sonraki harf yumuşar. B. Sonu sert ünsüzlerle biten bir sözcüğe eklenen ek de sert bir ünsüzle başlar. C. Son hecesinde dar ünlü bulunan sözcükler ünlü ile başlayan ek aldığında sözcükteki I, I, U, Ü düşebilir. D. Sözcüklerin kendisinde bulunmayan bir ünsüz iki sözcüğün birleşmesi sırasında ortaya çıkabilir. İncelediğimizde verilen dizeleri kırışığında sözcüğünde bir ses olayı meydana gelmiştir. Normalde sözcük kırışıktır. Ancak ünlü ile başlayan bir ek getirildiğinde K yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşmüştür. Yani sonunda K, T, Ç, P harflerinden biri bulunan sözcük ünlü ile başlayan bir ek aldığında sonraki harf yumuşar. Cevabımız A seçeneğidir. Yukarıdaki öğrenciler farklı ses olaylarına örnekler vermişlerdir. Aşağıdaki sözcüklerin hangisi bu öğrencilerin örneğini verdiği ses olaylarının herhangi birine örnek olamaz? A. Kalbim, B. Beynim, C. Sokaktan, D. Halloldu. İnceleyelim. Affet. Affet sözcüğünde ünsüz türemesi meydana gelmiştir. Af ve etmek sözcükleri birleşirken F sesi türemiştir. Bu kullanım halloldu sözcüğünde de vardır. Hal ve olmak sözcükleri birleşirken L ünsüzü türemiştir.
Oynadı sözcüğünde ünlü düşmesi vardır. Oyun sözcüğüne A eki getirilmiştir. Oyuna değil de oynamaya dönüşmüştür. U ünlüsü düşmüştür. Bu kullanım beynim sözcüğünde vardır. Beyin sözcüğü ünlüyle başlayan bir ek aldığında i ünlüsü düşmüştür. Sepette sözcüğünde ünsüz benzeşmesi vardır. Sepet sözcüğünün sonu sert ünsüzlerden biriyle bittiği için D, T'ye dönüşmüştür. Bu kullanım sokaktan sözcüğünde vardır. Getirilen dan ekindeki D, T'ye dönüşmüştür. Ancak kalbim sözcüğündeki ses olayı ünsüz yumuşamasıdır. Kalp sözcüğüne im eki getirilmiştir. P yumuşayarak B'ye dönüşmüştür. Cevabımız A seçeneğidir. Son hecesinde I, I, U, Ü bulunan sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında çoğunlukla son hecedeki bu ünlü harf kaybolur. Buna ünlü düşmesi denir. Sonu F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzleriyle biten sözcüklere eklenen eklerde sert ünsüzle başlamalıdır. K, T, Ç, P ile biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan bir ek eklendiğinde sözcüğün sonundaki bu harfler B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşür. Ayşegül aşağıdaki örneklerin hangisini söylerse arkadaşlarının açıkladığı ses olaylarıyla ilgili bir örnek vermiş olmaz. A. Adımız. Adımız sözcüğünde herhangi bir ses olayı gerçekleşmemiştir. B. Sıcaktan. Sıcaktan sözcüğünde ünsüz benzeşmesi gerçekleşmiştir. Sıcak sözcüğüne danaki getirilmiştir. D sertleşip T'ye dönüşmüştür. Bu sonu F, S, T, K, Ç, Ş, H, P ünsüzleriyle biten sözcüklere eklenen ekler de sert ünsüzle başlamalıdır kuralına uygundur. C. Aklımız. Aklımız sözcüğünde ünlü düşmesi meydana gelmiştir. Normalde akıldır sözcük I ünlüsü düşmüştür. Bu da son hecesinde I, I, U, Ü bulunan sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldığında çoğunlukla son hecedeki bu ünlü harf kaybolur. Buna ünlü düşmesi denir kuralına uygundur. D. Sokağın. Sokağın sözcüğünde ünsüz yumuşaması meydana gelmiştir. Normalde sözcük sokaktır. K yumuşayıp yumuşak G'ye dönüşmüştür. Bu da K T Ç P ile biten bir sözcüğe ünlü ile başlayan bir ek eklendiğinde sözcüğün sonundaki bu harfler B, C, D, G yumuşak G'ye dönüşür kuralına uygundur. Cevabımız A seçeneğidir.